Arkadaşlar, ateş başında bir sohbete hoş geldiniz. Ee, biz yine köydeyiz. Ee, burada bir yaşam alanı kendimize yine açtık. Yine bir ateşin, odun kokusu içerisinde bir ateşin içerisindeyiz. Duman tabii benim tarafa doğru geliyor. Benim şu an gitmem lazım biraz, çekilmem lazım.
Dur.
Nasılsınız? İyisinizdir. E, yakında, yakın zamanda bir izlenti daha çekmiştik. Onu henüz daha yayınlayamadık. E, ahlakla alakalı, ahlakın temeliyle alakalı bir şey. E, ateşi de göstereyim size, bakın arkadaşlar. Şöyle bir ateşimiz var. E,
Kedimizi de göster.
kedimiz nerede? Onu göremiyorum.
Şurada arkada.
Bakın kedi gözüküyor mu?
O da dibimizden ayrılmıyor, yapışıyor.
Beyaz güzellik. Bakın artık ne kadar görebildiyseniz.
Anası hiç öyle değil ya. Anası kaçıyor.
Ee, şeyi konuşmuştuk, yani ahlak değişken midir, sabit midir? Yıllara göre değişir mi? bin dört yüz sene önceki ahlak farklı mıydı? İnsanların algılayışları yoksa sabit miydi? Bunu konuşmuştuk. Bu çok önemli bir konu aslında. E, bugünü ve geçmişi anlayabilmek için. Yakın zamanda bu da şey olacak. Baksa bayağı kırmızı oldu bir ara. Ee, sen ne demek istersin?
Ee, birazcık bizim açımızdan çeksen de yani böyle şey bizim seviyemizden mi çekseydin? Tripod mu olsaydı?
Böyle olunca yapay ışıklar gözüküyor.
Elin, elin tamam.
Şöyle daha iyi.
Elin acımasın da.
Hı hı.
İstersen arkasına bir şey koy dursun, taş ya da odun.
O destekleri almadık işte yanımıza.
E olsun, taş ya da odun koy. Bir şey varsa içinde patlıyor.
Şu anda ateş patlıyor.
<laughs> Evet, ne attılarsa artık biz yakmadan önce.
Aynen.
Şöyle arkasına kalın bir odun koy, durur, durur o. Ee, şöyle arkadaşlar, evet,
Önemli değil. Böyle diyorsun. Hı hı. Çok uzun çekmeyeceğiz zaten.
şey başında, ateş başında birazcık ısınalım dedik. Hava serin, hafif, o yüzden e, yani durulabilir burada dışarıda ama biraz üşürsün.
Hı hı.
Ateş olunca çok rahat bir şekilde durabiliyorsun.
Hı hı.
E, yıldızlar falan da çok güzel oluyor burada. E, yine köye geldiğimiz için, doğaya geldiğimiz için mutluyuz. Burada e, işte, evet dört beş tane yani şöyle, evet üç dört tane en az dört beş tane çek- çekirdek aile var.
Rahatlıyoruz burada aslında. Burada deyince tam anlayasım geldi. Rahatlıyoruz.
Bizim çok iyi e, arkadaş olduğumuz.
Hı hı.
E, ve hani hepsinde çocuklar hariç yaşça bizden büyükler, çeşitli yaşlardalar. E, şöyle söyleyeyim, sekiz ila dokuz ila işte e, hatta daha küçük yaşlarda seksen yaşına kadar arkadaşımız var. Ve bunların bir kısmı birbiriyle akraba, bir kısmı değil. E, ve hepsinde ayrı ayrı işte çok güzel bir iletişimimiz oluştu. Ve bunların hiçbiri bizim akrabamız değil.
Hı hı.
<laughs> Biliyor musunuz? Yani burada tanıştık. E, işte geçen birkaç ay önce geldiğimiz zaman, geçen sene daha doğrusu geldiğimiz zaman tanışmıştık. Ve şu anda çok güzel ahbap olduk, dost olduk. E, yani tabii ki çok e, mıç mıç olmak iyi değil ama e, eğer belli bir şeylikte hani e, nezihlikte götürdüğün zaman e, çok sıcak tatlı ilişkiler kurabiliyorsun insanlarla. Kendi akrabalarından bile bazen daha güzel ilişkiler gelişebiliyor.
Hı hı.
E, bu çok güzel bir şey ve doğa da çok güzel burada. E, yani doğanın içinde olmak da, biz baharı burada yaşamamıştık. Şimdi ilk kez onu göreceğiz. Bakalım baharda burası nasıl olacak?
Yani henüz daha göremedik.
Evet ve bu köyün her yerini de gösteremedik size.
Mart'ın sonlarındayız ama.
Yani aslında bir köy turu yapmak lazım. Işığın güzel olduğu akşam ışığında, e, güneşin batışına yakın.
Hı hı.
E, güzel bir şey yapmak geldi. Senin bak bak şuradan bir kafa uzuyor. Çeksene.
Sen nereden çıktın ya?
Çek çek. Çuvala girmiş ısınmak için.
İçine girmiş bak.
Ah yavrum.
Bakın içine girmiş bak. Görüyor musun? Bak gırı duyuyor musunuz gırı sesini?
Yavrum. Evet, bu motor gibi. Sevilmeye bayılıyor ve herkesten çok gır çıkarıyor.
İçinde ne arıyorsun? Seni de mi yakalım? Seni de mi ateşe atalım ha? Seni de mi atalım ateşe? Seni de mi atalım?
<laughs> Yapma yapma.
Yavrum. Yavrum benim.
Hmm. Tamam mı? E, o şekilde yani, e, burada tabii, e, belli başlı işlerle de ilgilendik. Bırak kalsın, zararı yok. İşlerle de ilgilendik. İş almak için belli başlı kişilerle de görüştük vesaire.
Aa, çıktı yine ya.
Eyvah eyvah. Belli başlı kişiler bana yapışmasın da çünkü tırnağını geçiriyor bazen. Yapma yapma, tamam dolaşsın, oraya çıkmasın. Çuvala girmişti işte, senin yüzünden çıktı. Gel kızım gel. Gel oğluş. Gel gir. Gel. Gel gir. Gel. Gir. Gir içine. Aferin, mutlu orada o ya. Isınıyor, sen karışma ona. <laughs> Şey, heh, bak çok tatlı görünüyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs>
Ee, hem işimizi hem de doğal sevgimizi birleştirirsek güzel bir zaman geçireceğimizi düşünüyorum burada.
Evet.
Ama tabii ki şu an İstanbul'a burasını, burayı da bırakacak durumda değiliz.
İşle alakalı bazı gelişmeler de açıkçası var.
İstanbul'da ay da çok güzel bu arada. İstanbul'da bırakacak durumda değiliz. Paramızın yettiği ölçüde neler yapacağız orada mı?
Hı hı. Çok yakışıklı bir kedi ya.
Neler yapacağız bilmiyorum. Ya aslında düz düz dursa önemli değil de saçıma çıkar diye korkuyorum. Tamam tamam. Saçıma çıkar diye korkuyorum.
Başka şey geçmiyor.
O şekilde yani. Umarım mutlusunuzdur oralarda. Sizi de buralara bekleriz arkadaşlar.
İnşallah herkesin de imkanı olur da gelir.
Yani evet.
En azından bir süreliğine gelebilmek önemli.
Çok enteresan ya burada.
Ve çok da masraflı bir şey değil.